Israr ettim. Mümkün olan en uygun dille anlattım. Size kötü söz söyleyenleri bana göster, onları ben işe alacağım. Gerisini sen al dedim. Onu da yapmıyor diyor işçilere. Evet. İşte ahlaksızlık da burada başlıyor. Çünkü burada tek doğru olan görüştüğümüz. İki tane CHP milletvekili geldi. Manisa milletvekili benimle görüşmek istediklerini söylediler. Görüştük. Onlarla oturduk, sohbet ettik. Soma'da Fernas'ın maden sahasındaki problemleri beraber değerlendirdik. Onlar belli şeyleri anlattılar. Ben not ettim. Ben firmanın anlattıklarını kendilerine ilettim. Ama ben burada firmaya tekrar, Fernas'ın yöneticilerine tekrar bu konularda, ilettikleri konularda fikirlerini, söylediklerini aktaracağımı söyledim. Daha sonra Özgür Özel benimle telefonla görüşmek istediğini aradı ve ilettiler. Özgür Özel'le görüştüm. Özgür Özel'den yaklaşık 3 dakika görüştük. 2,5 veya 3 dakika. Yani kat sayıya bakın, 25 dakika dediği şey aslında 2,5 dakika. Bana şunu ifade etti. Sayın vekilim dedi, ben Manisa milletvekiliyim. Soma havzasını da çok iyi biliyorum. Bu sendikanın da ne kadar ahlaksız olduğunu, geçmişte neler yaptığını, neler çektirdiklerini iyi biliyorum dedi. Ya ne yapalım biz? Bir uzlaşma sağlayabilir miyiz? Bir şeyler, bir çözüm bulabilir miyiz? Diye bana iletti. Ben de tüm samimiyetimle dedim ki ya firmayla biz de görüştük. Burada işten atılan arkadaşlarımız tamamen iş ahlakına, iş yönetmeliklerine uygun davranmadıkları için işten iş hakları feshedilmiş. Yani 500 kişiden 500 kişiden 5 kişinin iş akdi feshedilmiş. Bir kişi de deneme döneminde yeterli görülmediği için iş akdi feshedilmiş. Toplamda 6 kişi. Ama dedim daha sonra bu sendikadan gene yanlış yapan arkadaşlar olmuş. Biz dedim onlarla ilgili de firma ben gereğini yapacağım diyor. Ya dedi ben şunu önersem sen de destek verir misin? Buyur dedim. Dedi ki biz bu işten atılan arkadaşları o Soma havzasındaki diğer maden firmalarına söyleyelim. Onları onlar istihdam etsin. Bu diğer kalan işçileri de siz çalıştırır mısınız?
Mantıklı geldi dedim, ben ileteyim, olur yani bu konuda yardımcı olmaya çalışırız. İletirim dedim. Çok teşekkür ederim dedi. Dedi ki ya yani ben çok memnun oldum böyle bir anlayışınızdan dolayı. Teşekkür ediyorum. Bu sorunu çözmüş olduk dedi. Ve inşallah dedim. Konuştuğumuz bu. 2,5 dakika. Fakat nasıl olduysa bu işçilerin yanına gidiyor orada. Onları tahrik edecek ne varsa söylüyor. Ya bir insan, bir partinin genel başkanı böyle bir yalanlar silsilesi içerisinde sorun çözme mantığını, dirayetini nereden gösteriyor anlamıyorum. Sen ana muhalefet lideri sıfatı taşıyacaksın. Sonra geleceksin, yalan söyleyeceksin. Ya yakışmaz. Bir partinin liderine yakışmaz. Ama maalesef bunları çok görüyoruz. Daha siyaseten rakip olabiliriz. Ama bu rekabeti yalanlar üzerine, iftiralar üzerine, ahlaksızlıklar üzerine meşrulaşmanızın bir gereği yok. Değerli arkadaşlar, bizim çalışan kardeşlerimizden hiçbir sorunumuz yok. Bakın bu olaylar silsilesini bir daha anlatmak istiyorum. Bizim Soma'da Fernas Madenciliğin sahasında iş akitleri feshedildikten sonra 5 kişinin orada tamamen de iş kurallarına uymadıkları için, yani bu arkadaşlarımız istediği zaman mahkemeye de gidebilir. Bütün belgeler ve şeyler var orada. 60 kişilik bir grup zorla geliyor maden sahasına, dışarıdan birilerini de getiriyor. Bir miktar çalışan, bir miktar da dışarıdan birilerini getiriyorlar. Zorla kapıları kırıyorlar. Oradaki güvenlik görevlilerini devre dışı bırakıyorlar ve gelip maden sahasına resmen işgal ediyorlar sahayı. Bir işletmeyi işgal etmek ne demek? Bizim oradaki yönetici arkadaşlarımız da gerekli kurumlara şikayette bulunuyorlar. Güvenlik kuvvetlerine şikayette bulunuyorlar. Diyorlar ki ya böyle bir durum var. Hem can güvenliğimiz yok hem de iş yerimiz işgal edilmiş durumda. Çok tesadüftür. Bakın arkadaşlar, çok tesadüftür. Bu arkadaşlar daha sahadayken CHP'nin milletvekilleri sahaya geliyor. Bakın söyledikleri de ya biz tesadüfen duyduk geldik. Hayatlarında o madene gelmemişler. İddia ediyorum o madenin yerini dahi bilmiyorlardı. Fakat tesadüfe bakın ki bu arkadaşlarımız hemen orada beliriyor. Gelip bizim yöneticilerle görüştükten sonra da çıkıyorlar. Bu madendeki sendikaya doğrudan onları kışkırtacak konuşmalar yapıyorlar. Ya sen gelmişsin bir siyasetçisin. İki tarafı da uzlaştırman gerekirken tek taraflı Bir kışkırtmaya gidiyoruz. Yetmiyor, arkadan belediye başkanları geliyor. Büyükşehir Belediye Başkanları. Diyor ki sizden görüşmek istiyorum. Buyurun görüşelim diyor maden firmasındaki yetkililer. Diyor ki sendika olmadan ben sizinle görüşmem. Arabulucu gelmiş. Arabulucunun tavrı bu mu olması gerekir? Arabulucu iki tarafa da ayrı ayrı gider. Ama bu sendika olmadan ben sizinle görüşmem tavrı son derece itici ve yanlıştır. Ve bunu da yapan kim? Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı. Yanında Soma Belediye Başkanı da almış. Sonra dönüyorlar, diyorlar ki gittik, biz maden firmasıyla görüşmeye gittik, bizi kabul etmediler. Ya yalan bu kadar olmaz. Peki nedir bunun arkasındaki asıl şey? Kardeşim, bazı marjinal gruplar var. Bu marjinal gruplar bu memlekette yatırımcının yatırım yapmasını istemiyor. Bu marjinal gruplar bu memlekette bir iş barışının olmasını istemiyor. Bu marjinal gruplar insanları tahrik ediyor, yalanlarla, dolanlarla insanları tahrik ediyor, yanlış yere sevk ediyor. Bunun yanında siyaset de bunlara destek oluyor. Ne yaptı ondan sonra CHP onu da anlatayım. Bu maden işçilerine dedi ki siz burada eylem yaparak bu işi çözemezsiniz, gelin sizi meclise getireyim. Meclise taşıdı bu arkadaşlar. Geçmişte senaryoyu yapmışlardı. Geçmişte gene bu uygulamayı yapmışlardı. Aynı bu Özgür Özel gene Soma'da işçileri yalın ayak yürüttü. Meclise yürütmek için yollara düşürdü. Getirdi buraya. Meclise gelmesi gereken işçileri zorla aldı bu CHP. Kendi arabalarıyla, kendi araçlarıyla zorla meclisin içerisine getirdi. Bütün siyasi partilerin genel başkanları, bütün siyasi partilerin grup başkanları meclisteki yetkili amirleriyle görüştürdüler tek tek. Birçok arkadaş da benimle görüştü. Kimisi telefonla görüştü. Kimisi beni şahsen ziyaret etti. Benimle görüştüler. Onların aktardıklarını, bizim madencilerin aktardıklarını bana aktardılar. Ve ben her seferinde şunu söyledim. Ya biz maden firmasıyla görüştük, Fernas'la görüştük. Ben geçmişte burada yöneticiydim. Ben bütün hepsini de tanıyorum. Bizim asla oradaki arkadaşlarla bir sorunumuz yok. Çalışanlarla bir derdimiz yok. Çalışanlarla ilgili bir şeyimiz yok. Buyursunlar, bugün gelsinler, tekrar işlerine başlasınlar. İş güvenliği diyorlar. Ya iş güvenliğiyle ilgili de yetkili kurumlar geldi, yerinde inceledi. Varsa bir sorun, orada şu anda 450 kişi çalışıyor.
Ve muhtemelendir ki bu maden sendikasından da birileri orada hala çalışıyordur. Biz bilmiyoruz hangisi, kim, hangi maden sendikasına üyedir. Ama muhtemelen kendi ifadeleri de var. Bizim orada arkadaşlarımız var diyor, çalışıyor. Çalışıyor. Eğer iş güvenliğinde bir problem olsaydı orada çalışma olmazdı. Eğer bu arkadaşlarımızın ücretleri verilmeseydi orada çalışmazlardı. Eğer onların bir yanlış bir şey varsa oradaki yetkililerle konuşması gerekiyor. Çalışanlarımızın konuşması gerekiyor. Ama nedense bu maden sendikası yetkili olmamasına rağmen arkadaşlar, bakın yetkili değiller. Bir yetkileri yok ama arka tarafta bunları yanlış yönlendiren, yöneten birileri var. Akıl hocaları var. Bunun içerisinde siyaset var, bunun içerisinde marjinaller var, bunun içerisinde bu memleketi kaosa sürüklemek isteyenler var. Biz geçmişte bunun acısını çektik. Biz geçmişte işverenine, iş yerine düşman edilen işçileri gördük. Biz geçmişte iş yerini kıran, döken makinasının düşmanı insanları gördük. Bu hepimizin zararınaydı. Herkes bu şeyi bir şekilde acısını çekti. Bugün artık ondan vazgeçmemiz lazım. Ama yeni bir senaryo ortaya konuluyor. Deniyor ki biz Türkiye'nin bu hamlesini, bu bölgedeki hamlesini, Türkiye'nin yeni yüzyılında Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'nin ortaya koymuş olduğu vizyonu engellemek için var gücümüzden çalışacağız, uğraşacağız diyen bir zihniyet var. Peki ne yapıyor bu arkadaşlara? Arkadaşlar, yani çalışanlar, emekçilerimiz bizim başımızın üstünde yeri var. Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. 53 tane çalışan kardeşimiz geri geldi. Gelenlerin önemli bir kısmı bize şunu diyor. Çalışanlara diyor ki, ya bize dediler ki gelin. Biz dışarıda bir 5 dakika bir protesto edeceğiz, alkış tutacağız, sonra gelip işimize tekrar devam edeceğiz. 25 gün dedi bizi tuttular burada. Niçin tutulduk, ne oldu bilmiyoruz. O anda o şeye geldik. Şimdi burada Ankara'da eylem yapan arkadaşlarımızda da aynı ruh halini görüyorum. Ya 2 gün, 5 gün önce çıktılar ekranlarda, sosyal medyada dediler ki biz Ferhat Nasıroğlu'nu tanıyoruz. Çok iyi bir insan. Ferhat Nasıroğlu'nun oğlu sahada birebir bizimle beraber çalışıyordu. Çok beyefendi bir insan. Biz onları çok seviyoruz. Asla bir yanlışlarını, bir şeylerini görmedik geçmişte.
2 gün sonra tekrar mikrofonu uzattılar. Bu eli hakaretler, bu eli tehditler, bu sefer başka şeyler. Ya kardeşim, siz bu insanları nasıl bu ruh haline sokarsınız? Yazıktır, günahtır. Bunların vebali boynunuzadır. O çoluk çocuğun vebali boynunuzadır. Bunu siyasete alet ediyorsunuz. Özgür Özel, başta senin boynunadır. Ey marjinal gruplar, bu memleketi, bu çocukları vebali sizin boynunuzdadır. Bakın, açlık grevine başlattılar bu insanlar. Yazıktır. Ya buyursunlar, gitsinler işlerine. Bir haksızlık varsa iş mahkemelerinde anında karar alabiliyorlar arkadaşlar. Yok, öyle bir şey yok. Ama maalesef, peki nedir asıl problem ne? Yani orada onları yönetenler, buraya yürütenler, burada zorla meclise getirip bütün partilerle görüştürenler neyi amaçlıyor? Aslında dertleri işçiler değil. Çıkıyor Özgür Özel diyor ki sarı sendikalar, bilmiyorum ne sendikalar, sendikaları da kendi içinde birbirine düşürtmeye çalışıyor. Sendikanın sarısı, kırmızısı, kızılı var mı ya? Sendika işçilerin sendikasıdır. Sen ne hakkın var bu sendikaları birbirine düşürmeye çalışıyorsun? Maksat başka, niyet başka. Ne yapılmaya çalışıyor? Niye meclise getiriliyor bu insanlar? Bütün şeyler sistematik bir yöntemle yürütülüyor. İşte getirdik, işçiler bütün partilerle görüşüldü. İşte efendim çözemedik, şimdi döndüler. Bu işi Cumhurbaşkanı'na havale etmeye çalışıyorlar. Benim üzerimden işte AK Parti milletvekili Ferhat Nasıroğlu, geçmişinde yatırımcı, 20 bin çalışanı olan bir grubun yöneticisi, siyasete girdikten sonra tamamen çekilmiş. Bunun üzerinde bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Efendim Cumhurbaşkanı arkasındaymış. Cumhurbaşkanı bütün çalışanların arkasında. Bu memlekette Soma faciasından sonra en büyük yer altına işçilere desteği veren Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu kanunları çıkarttıran o. Yeraltı madenciliğinde bir devrim yaşatıldı Soma Havzası'nda. Tamamen mekanize ve tamamen otomasyonlu sistemlerle çalışılıyor. Ama tabii bu birilerini rahatsız ediyor. Peki bu sistematik kampanyanın Kurbanları kim? Gariban emekçiler, çalışanlarımız, çoluk çocuğun rızkı için çalışan o emekçi kardeşlerimiz. Şimdi Soma'da çalışan 450 tane kardeşimiz var. Hepsi huzursuz. Hepsi rahatsız bu şeylerden. Her gün bazına çıkan o kendi mesai arkadaşlarının ruh halini görüyorlar. Üzgünler. O yetmiyor, korkuyorlar da. Çünkü tehdit ediliyorlar. Çünkü birileri onları tehdit ediyor. O yetmiyor, bize de parmak sallıyorlar. Bizi de tehdit ediyorlar. Biz geçmişte bu tehditleri çok gördük. Bunlara boyun eğmedik. Eğmeyiz. Bizi tehditlerle, bizi parmak sallayarak, bize böyle yalan dolanlarla bir şey yapacağınızı zannediyorsanız aldanıyorsunuz. Biz buna boyun eğmeyiz. Ama yatırımlarımıza devam edeceğiz. Biz üretime devam edeceğiz. Biz çalışan kardeşlerimizle barışık çalışmamızı devam ettireceğiz. Bu konuda asla ve asla geri adım atmayacağız. Sayın Özel size yalan söylüyor. Sevgili kardeşlerim, kanmayın. Sizi yanlış yönlendiren, sokaklara dökmeye çalışan o kötü zihniyete inanmayın. O marjinal gruplara güvenmeyin. Onlar sizin dostunuz değil. Sizin sırtınızdan prim kazanmak isteyen gruplardır onlar. Bunlara inanmayın. Bunlar dostunuz değil. O sendikalar sizi kullanarak görünür olmak istiyorlar. Sosyal medyada, televizyonlarda hayatları boyunca görülmediği kadar televizyonda görülmeye başladılar. Kimi kullandılar? İşte o gariban çalışan kardeşlerimiz. Hakkınız yok. Bunu yapmayın. Sizin bu saf, safiyane duygularınızı kullanıyorlar. Bu memlekette bir kamplaşmaya, bir gerilim ortamı oluşturmaya çalışıyorlar. Alet olmayın. Ben bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Buyurun.
Yani şimdi ortada bir sorun var. Açlık grevine giden bir durum da var. Sizin hani olumlu adım olarak bundan sonraki planınız ne olur? Bu sorunun çözümüne dair hani bir şey yapacak mısınız? Sizden gelecek bir adım olur mu?
Biz adımı aslında ilk günde attık. Arkadaşlara dedik ya, burada kapımız açık. Buyurun çalışmak istiyorsanız gelin, buyurun çalışın. Ha ayrılmak istiyorsanız bunu da gelin söyleyin. Deyin ki ya biz ayrılmak istiyoruz.
Hakkımız olan, hani hakkımız olmayan ama kendinde hak gören, eğer bir tazminat varsa, bir şey varsa bunu da gelin yönetici arkadaşlara iletin. Size yardımcı olsunlar. Şu anda biz görüşemiyoruz diyorlar. Ya bakın arkadaşlar, firmanın Soma'daki yöneticileriyle görüşüyorlar. Buraya geldiler genel merkezde, genel merkezdeki yönetici arkadaşlarla da görüştüler. Görüşemiyoruz diyorlar. Bu mecliste görüşmedikleri kimse kalmadı. Görüştükleri birçok insan da ben görüştüm. Özgür Özel zaten yanlarına gidiyor. Bugün mecliste zaten kağıdı alan eline bir şeyler konuşuyor. Bildik bilmedik ezbere şeyler konuşuluyor. Bakın biz kimsenin düşmanı değiliz. Biz yatırımcı bir firmanın yatırımına devam etmesini istiyoruz. Bugün 500 kişi çalışıyorsa bu 500 kişi 2500 kişi olsun. Bundan gurur duyarız. Hayatında taş üstüne taş koymayanların bizi eleştirmesi son derece yanlış. Ne işverenin dostudur onlar, ne işçinin dostudur. Bu konuda ben üzerime düşen her şeyi yaparım. İnanıyorum ki iyi niyet bu işi çözer. Ama birilerinin onları kullanması ve onları farklı yere taşıması bu arkadaşlarımıza yazıktır, günahtır, vebali boyunlarınadır. Evet, teşekkür ediyorum.
Sayın Nasıroğlu, bir soru olacak.
Buyurun efendim.
İşçiler dün Kurtuluş Parkı'nda gözaltına alındı ve açlık grevine devam ediyor şu an Fernas işçileri. Ve aslında siz dediniz ki az önce mecliste neredeyse herkesle görüştüler. Ama işçilerin tek talebi aslında sadece sizinle görüşmek. Neden bir diyalog zemini oluşamıyor? Çünkü sizinle görüşmek istiyorlar.
Ya şöyle, biraz önce anlattım ama belki dinlemediniz. Geçen de söyledim. Bunu siyasete alet etmek istiyorlar. Bakın, yöneticilerimiz, en üst düzeydeki yöneticilerimiz sahaya gitti. Bu arkadaşlara buyurun dediler. Bakın şu anda grubun en yetkilileri Soma'ya gittiler, gelin görüşelim dediler. Bir sıkıntınız varsa buyurun görüşelim. Yetki onlarda, ben siyasete girdikten sonra çekildim. Şu anda yetkili değilim o firmada. Fernas'ta yetkili değilim. Arkadaşlarımız gidiyor. Buraya geldiler. Burada da görüştüler. Ama genel anlamda şu var. Her bir yere gidiyorlar. Bir görüşme iletiliyor. Sonra arkadan talebi biraz daha yukarıya çıkarıyorlar. İnanın benimle de görüşseler gene tatmin olmazlar. Böyle diyecekler ki daha üstte. Çünkü zaten şu anda en son geldikleri nokta var ya, bu kadar grup yöneticisine yazık. Onlara da yazık. Hepsiyle görüştüler. Bütün partilerin temsilcileriyle görüştüler. AK Parti dahil. AK Parti grup başkanı görüştü. Milletvekilleri görüştü. Bana iletiyorlar zaten. Ben de firmaya iletiyorum konuyu. Ama ısrarla ya Ferhat Nasıroğlu ya Cumhurbaşkanı. Arkadaşlar bunun arkasında farklı bir niyet var. Farklı bir niyet var. Bakın bunu okuyun lütfen.
Efendim söylediniz gerçi, işçiler maaşlarını düşük aldığını söylüyor, düşük olduğunu söylüyor. Madende iş güvenliği olmadığını söylüyor. Bunlara cevap verdiniz. Maaşlarıyla ilgili bilmiyorum verdiniz mi? İş yerinizde yakın tarihte bir denetleme yapıldı mı? Yani bu kadar hani şikayet yapılmasına rağmen. Bir de banka promosyonları verildi mi? Böyle şikayetleri var. Biraz biz bunları
Ya arkadaşlar, evet, yani ben şuna çok üzülüyorum. İşte böyle masummuş gibi talepler ifade ediliyor. Bunlar dile getiriliyor ama arka planda bu değil. Bu söylediklerinizin hepsi aslında yerine getiriliyor. En düşük 2 tane asgari ücret alıyor bu arka. En düşük. Bunun üzerinde çok ücret alan arkadaşlar varmış sahada. En düşüğü zaten kanunla belirlenmiş. Diyor ki siz yer altında çalışan bir tane çalışan kardeşimize en az 2 asgari ücret verirsiniz. Çalışma saatleri sınırlıdır. Diyor ki siz şu saatlerin dışında çalıştıramazsınız. Gece gündüz çalıştırıyorlar diyorlar. Tabii ki yer altında 3 vardiya çalışılıyor arkadaşlar. 3 vardiya gece gündüz 3 vardiya çalışılır. Zaten bütün madencilikte gece gündüz çalışılır. Ama vardiyayla çalıştırılır. Ya dile getirdikleriyle eylemleri farklı, niyet farklı. Yani niyet aslında farklı arkadaşlar. Lütfen bunu tekrar tekrar söylüyorum. Yani bunu siyaseten kendine malzeme eden insanlar çekilsin. İnanın buradaki sorun 10 dakikalık sorundur ve çözülür. 10 dakikada çözülecek bir sorun. Ama ne var burada? İşte bir tane münafık bir grup var. Bu münafıklar bu işin çözülmesini istemiyor. Bir münafık sendika başkanı var. O da işin reklam boyutunda. Münafıklar siyasette de var. Onlar da işi farklı bir boyuta getiriyor. Şimdi münafıklar ordusu bir araya gelince maalesef sorun çözülmez. Saf, temiz o çalışan kardeşlerimiz gitseler yerinde inanın ki yarım saatte sorun çözülür, biter. Ama niyet bu değil. Niyet bu değil arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Siz mesela bütün bunların şeyinde dışında 10 dakikada çözülecek bir sorun diyorsunuz ya. Gitseniz bugün açlık grevi yapıyorlar işçiler. Hani çözmeyi düşünür müsünüz onlarla konuşup? Çünkü sizinle konuşmak istiyorlar ya. Buyurun gidin iş yerinize, çalışmanıza başlayın demek ister misiniz? Yani bütün bunların önüne geçmek adına.
Ya bu zaten onu diyorum. Diyorum ki gidin orada yöneticiler orada. Çalışan kardeşlerimize de diyoruz ki ya gidin orada. Yöneticileriniz sizi bekliyor. Ya gelin hemen işbaşı yapsınlar diyorlar. Sorun yok diyorlar. Ama başka birileri devrede. Onlar diyor ki biziz. Bizim engel.
Onlar engel mi oluyorlar?
Ya onlar engel oluyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.